<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvanlara hıyar yemeyi öğreteceğim. La Hikmet, oğlum bu aslana ne olmuş da böyle götü başı ayrı oynuyor. Ağay, maymunlar bu hayvana parmak çalmış ha. Yeri gidek ağay, yeri gidek. Şimdi maymunlar geri gelir falan var ya, defterimizi kapatırlar bizim burada. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane anakonda yılanı buldum. Bakalım salatalık yiyecek mi? Aman yarabbi, nasıl ölümcül bir hayvan la bu.
Yok abisi, ben ejderhayım ya. Lan versene şunu.
Ho ho, yakala. <laughs>
Gözlüğüne sıçayım da dünyayı bombok gör. Hıyarator seni.
Elimi yiyecek la bu Hikmet. Salatalığın üstüne balgam attım ha, çaktırma. <laughs> Şş, Hikmet şunu tut da götürek la. Oğlum bu hayvan iyi para eder Allah'ıma ha. Bizim faytoncu Seyit amca elli kağıda okuturum ben bunu. Bu videoya on bin like gelirse atlarla beraber salatalığa oturma challenge yapacağız arkadaşlar. Hayvanlar niye kaçtı la? Neyse arkadaşlar, şimdi kurtlarla bütün salatalığı kusmadan boğazımıza sokmaya çalışacağız.
Hatice biz ölüyüz, tamam mı? Kıpırdama. O ne lan, cebinde bir poşet hıyar var.